Bugün konuğumuz iki bin on beş model Opel Mokka Otoshops'un katları yaptığım ikinci el incelemelerinden bir yenisiyle daha karşınızdayım. Bu otomobil bana sorduğunuz araçlardan bir tanesiydi. Siz de bir sonraki aracın hangisi olacağını belirleyebilirsiniz. Aşağıdaki linkten Otoshops'un internet sitesine girin. Kartal Şubesi stoklarına bakın ve orada merak ettiğiniz bir araç varsa yorumlara yazın. Ben de müsaitlik durumuna göre size, e, anlatmaya çalışayım onu. Eğer araç satılmadıysa ya da başka bir özel durumu yoksa tabii ki çekmek isterim ben de videosunu. Konumuza geri dönecek olursak ilk nesil Mokka yanımızdaki otomobil yeni nesil Mokka ile, yani şu anda satışta olan ikinci nesil Mokka ile hiç alakası olmayan bir otomobil. İkinci nesil daha alçak tavanıyla ve kupevari tasarımıyla birlikte biraz daha stil objesi olmak için tasarlanmış bir otomobil. Daha çok çocuksuz aileler için, belki de bekarlar için daha uygun olabilecek bir otomobil. Yanımdaki Mokka nesli ise aileler için tasarlanmış bir S U V'du. Opel S U V atağına, S U V yükselişine ya da crossover yükselişine çok hızlı tepki veren markalardan bir tanesiydi. Antara ile kompakt sınıf ve orta sınıf arasında bir yere konumlandırılmış bir S U V modeli vardı ve bir de tabii ki Mokka vardı. Bu hızlı tepkinin kaynağı ise aslına bakarsanız Opel'in G M bünyesindeki küresel gücüydü. Nedir bu güç diyecek olursanız bu otomobiller Güney Kore'de Daewoo tarafından tasarlanmış araçlardı ve aslına bakarsanız Avrupa pazarında ve doğal olarak tabii ki Türkiye pazarında da Chevrolet markalı türdeşleri de vardı. Antara'nın türdeşi Chevrolet Captiva'ydı ve, e, Mokka'nın türdeşi de Chevrolet Trax'tı. Chevrolet Avrupa'dan çekilince tabii ki Opel modelleri tek başına kalmış oldu. Mokka'nın ve tabii ki Antara'nın da detay düzenlemeleri, detay mühendislikleri Opel tarafından yapılmış olsa da yine de tam olarak Opel hissi veren araçlar değildi bu iki modelde. Şöyle anlatmam gerekir bunu herhalde bir Opel Astra'da, bir Opel Corsa'da ya da Opel Vectra'da, Insignia'da alacağınız tadı tam olarak alacağınız otomobiller değil bunlar. Biraz, e, geldikleri yere, kaynaklarını belli eden otomobillerdi. Hem sürüşlerinde hem de kullanış özelliklerinde bazı farklılıkları çok rahat bir şekilde takip edebiliyordunuz bu otomobillerde. Mokka ilk başta çok hızlı bir başlangıç yapamadı çünkü motor seçenekleri tam olarak da taleplere uygun değildi. bir nokta dört litrelik turbo beslemeli ve bir nokta altı litrelik atmosferik beslemeli benzinli motorlarla satılıyordu. Mokka sadece bu iki motorda yüksek tüketimlere sahipti. bir nokta dört litrelik motor en azından performans olarak sizi tatmin edebiliyordu. Makyajdan hemen önce bu iki bin on beş model araçta olduğu gibi bir nokta altı litrelik dizel motor devreye sokuldu. Ondan öncesinde bir nokta yedi litrelik bir dizel motor vardı. Tabii ki Türkiye'deki vergi sistemine uygun bir motor değildi bir nokta yedi litrelik motor. Onun yerine gelen bir nokta altı litrelik motor ve otomatik şanzıman ikilisiyle birlikte Mokka'nın grafikleri de yukarıya doğru tırmanmaya başladı. Çok daha fazla talep gördü. Dediğim gibi bu yanındaki araç makyajdan hemen önceki örneklerden bir tanesi. Makyajla birlikte otomobilde çok fazla şey değişti. Hem dış tasarımı değişti. Dış tasarımdaki değişiklikler biraz daha Küçük ufak tefek kalabilir ama iç mekanı mesela oldukça fazla değişti. İçeride biraz daha detaylandırırım bunları ve ismi de Mokka X olarak değiştirildi aslına bakarsanız. Makyajlı versiyonları yani ayırmak oldukça kolay olacaktır. Sadece arkasına baksanız Mokka X yazıyorsa orada makyajlı versiyon demek oluyor. Daha da ilgincini anlatayım size. Bu X takısının kaynağı Grandland X ve Crossland X isimli iki tane yeni S U V'du. Opel'in P S A'dan aldığı altyapı üzerinde geliştirilmiş araçlardı bunlar ve onlardaki X takısı Mokka'ya da uygulandı. Basit bir şekilde Mokka'nın yeni neslinde X takısı yok. Zaten Grandland ve Crossland'da makyajla birlikte bu X takılarını kaybetti. Yani bir X'siz, bir X'li, bir X'siz, bir X'li diye garip bir hayat döngüsü oldu Opel'in S U V'larının. Çok önemli değil ama yine de bir bilgi olarak belki de kalabilir. Bir Opel Mokka satın alırken nelere dikkat etmeniz gerekir? Bu konuda bazen bana yazıyorsunuz, kronik sorunlardan bahsetmiyorsun ee, diye. Bazen de Otoshops'un sanki bir kısıtlaması olduğu gibi imalar oluyor ama benim Otoshops'ta yaptığım bu ortaklığın temelinde aslına bakarsanız bu otomobilleri özgür bir şekilde anlatmam var. Onlar benim için bu otomobilleri sağlıyorlar. Sigortalarını yapıyorlar. E, yakıtlarını koyuyorlar. Ve ben bu otomobillerde ne var ne yok hepsini anlatıyorum size. Kronik sorunlardan bahsetmememin nedeni Türkiye'de böyle düzenli kayıtların olmaması. Türkiye'de kronik sorun diye bahsedilen şeyler çoğunlukla yanlış uygulamalardan ortaya çıkan, yanlış tamirlerden, yanlış sarf malzemesi değişimlerinden ortaya çıkan ve aslına bakarsanız ilk etapta basit bir şekilde çözülebilecek ya da hiç ortaya çıkmayacak olan sorunlar Türkiye'de kronik sorun olarak anılıyorlar. Genelde ucuz tamirler e, ya da yetkisiz müdahalelerle ortaya çıkan şeyler Türkiye'de kronik sorun olarak anılıyor. Bazen mesela yazılım yapılıyor otomobillere. O yazılım neticesinde şanzımanlarında sorun çıkıyor ve X modelin şanzımanları sorunlu, tork konvertörlerini patlatıyor diyorlar mesela. Ama aslına bakarsanız yazılım nedeniyle o şanzımanlar zarar görüyor. Dediğim gibi Türkiye'de kayıtlar çok düzgün değil. Tamir kayıtları, bakım kayıtları çok düzgün değil. Ben size genel olarak kulağıma gelenleri ya da yurt dışından aldığım bazı verileri aktarmaya çalışıyorum. O nedenle piyasada çok konuşulan kronik sorunu da dillendirmem çok doğal olmayacaktır. Çünkü bunların hangisinin kronik sorun, hangisinin e, hatalı müdahaleler sonucunda ortaya çıkma, çıktığını anlamam gerçekten oldukça zor. Bir Opel Mokka alırken dikkat etmeniz gereken şeyler. Buradaki gibi dizel motora sahip bir versiyonu satın almayı planlıyorsanız partikül filtresi en önemli konunuz olmalı, konu başlığınız olmalı. Partikül filtreleri çok hızlı bir şekilde dolabiliyorlar. Özellikle şehir içi kullanımda, kısa mesafeli kullanımda partikül filtreleri hızlı bir şekilde dolabiliyor ve bu partikül filtresini araç üstündeyken temizlemek için bir yöntem takip edilmesi gerekiyor. Kullanım kılavuzunda da yazan bir yöntem takip edilmesi gerekiyor. Opel'in bir nokta altı litre motoruyla bu yöntemi takip etmek biraz zahmetli. Tamamlanmayabiliyor. Tamamlanmadığında da kalıcı hale gelebiliyor o tıkanıklık ve elle müdahale ile partikül filtresinin temizlenmesi gerekiyor. Bazı hallerde partikül filtresinin tamamen değiştirilmesi gerekiyor. Bu önemli bir konu. Pahalı bir değişimdir. Pahalı bir temizliktir bu. Ee, bunun araç üzerinde yapıldığından emin olmanız lazım ya da siz kullanırken de partikül filtresini temizlediğinizden arada bir emin olmanız gerekiyor. Bu uygulamayı mutlaka yapmanız gerekiyor. Pahalı onarımdan ya da değişimden kaçınmak için. Bunun dışında benzinli motorlar olsun, dizel motorlar olsun, genel hali olsun.
Mokka'dan memnuniyet katsayıları oldukça yüksek. Genel olarak çok fazla sorun çıkartan bir otomobil değil. Opel'in yaygın servis ve yedek parça ağı da zaten herhalde bu otomobili kullanırken yardımcı olacaktır. Opel çok uzun yıllardır ülkemizde sonuç itibariyle ve mesela buradaki bir nokta altı litrelik dizel motorda araç parkımızda oldukça sık görülen bir motor. Herhalde rahat bir şekilde yani servisini yapabileceksiniz, bakımlarını yapabileceksiniz ya da arızası varsa giderebileceksiniz. Bunun dışında Mokka'nın dört tekerlekten çekişli versiyonları var. Onlardan bir tanesini satın alırsanız eğer mutlaka arka diferansiyele de baktırmalısınız. Arka diferansiyelin bakımı yapılmış mı, yağı değiştirilmiş mi? E, aracın altında beklenmedik bir hasar var mı mesela offroad'da, arazide bir yerlerde kullanılmış mı? O zaman çünkü diferansiyel fazla zorlanmış olabilir, ömrünü yemiş olabilir ve erkenden bir sorun çıkartma potansiyeli olabilir. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Genel olarak e, içeride de bazen trimlerde bazı kalkmalar vesaireler görülebiliyor. Zaten bunlar herhalde artık yedi yaşını görmüş bir otomobilde çok da garip olmayacaktır. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor Opel Mokka satın alırken. O zaman direksiyona geçeyim. Arkadan öne doğru Opel Mokka size neler sunuyor onları anlatayım. Bu otomobil size uygun mu değil mi? Kararını siz verin. Şimdi Opel Mokka'nın direksiyonundayız. Arkadan öne doğru başlayalım. Neler var neler yok. dört metre yirmi sekiz santim otomobilin boyu. B sınıfı bir S U V bu. Yani küçük sınıf bir S U V bu otomobil. Tanıtıldığı günlerde iri yarı bir otomobildi rakiplerine göre ya da genel pazarın potansiyeline göre biraz daha iri yarı bir otomobildi. Bugünse artık küçük sınıf S U V'ların tam ortalamasına oturuyor. üç yüz elli altı litrelik bir bagaj hacmi var otomobilin. Bugünkü ya da o günkü rakiplerinin biraz gerisinde kalıyor bu bagaj hacmi açısından bakacak olursak. dört yüz litrelerin üzeri bulunabiliyor bu sınıftaki bir otomobilde. Genel olarak kullanışlı bir bagajdır. Zeminin altında mesela ekstra bir bölmesi vardır. Yedek lastiği vardır. Böyle baktığınızda eğer işinizi görecekse üç yüz elli altı litre ne ala, e, rahat bir şekilde yükleyebileceksiniz. Arka koltuğu bu sınıftaki en iyilerden bir tanesidir aslına bakarsanız. Otomobilin aks mesafesi iki metre elli beş santim, öyle çok uzun aks mesafesine sahip bir otomobil değil. Ama arka koltuklarında sundukları gerçekten güzeldir. Çok başarılı diz mesafesi sunar. Bu araçta sunroof var. Sunroof'a rağmen baş mesafesi de gayet iyidir. Arka koltuk açısından bakacak olursanız en iyi otomobillerden bir tanesi. Güzel bir kapı iç cebi var mesela. Mesela bu aracın donanımında iki yüz otuz voltluk bir priz var. Yani normal bir prizden mobil cihazlarınızı şarj edebilirsiniz. Hatta mobil olmayan cihazlarınızı bile belki de şarj edebilirsiniz. Böyle güzellikleri var otomobilin arka koltukları açısından çok çok başarılı. Kokpit biraz karmaşık bir kokpit burası. Kalite algısı konusunda hiç kötü değildir. Zamanının şartlarına göre hiç kötü değildir. Bugün biraz daha iyisini sunabiliyor rakipleri tabii ki ama sonuçta bir nesil öncesinin otomobilinden bahsediyoruz burada. Öyle değerlendirmek daha iyi olabilir belki de. Güzel malzemeler her yerde bulunur. Mesela kapı içlerindeki malzemeler çok güzeldir. Bu açıdan kompakt sınıfla C sınıfıyla benzer bir yapıya sahip bile denilebilir aslına bakarsanız Mokka yıllar itibariyle gösterdiği Ee, yıllar itibariyle değerlendirirsek tabii ki bunu böyle söyleyeceğiz. Günümüzde kompakt sınıflar biraz daha yine iyisini sunabiliyor. Bu kokpitte çok fazla düğme vardır. Küçük küçük bir sürü düğme vardır. E, zamanın Opel anlayışı bu şekildeydi. Kokpitleri bu şekildeydi. Makyajla birlikte bu kokpit tamamen değiştirildi. En önemli değişiklikler de bu düğmelerden kurtulmak oldu zaten. Makyaj öncesi versiyonlarda üst donanıma sahip bir araç alırsanız eğer yukarıda büyük bir bilgi, bilgi eğlence sistemiyle birlikte geliyor. E, bu kokpit. Buradaki değil ama buradaki sonradan takılmış bir versiyon. Orijinallerinin siperlikleri var. Küçük bir siperlikleri var ve dokunmatik değiller. Aşağıdan kumanda ediyorlar. Yani alt taraftaki düğmelerle oradaki ekranı kumanda etmeniz gerekiyor. Dediğim gibi buradaki de sonradan takılmış. Makyajla birlikte ekran aşağıya taşındı. Dokunmatik bir ekran geldi. Buradaki kumanda kalabalığından da, düğme kalabalığından da kurtulmuş oldu Opel bu sayede. Bunun dışında bazı mesela far kumandasına kadar uzanacak bazı değişikliklerle birlikte de geldi Opel Mokka. Direksiyonu bir tek, direksiyon simidi aslına bakarsanız en belirgin değişmeyenler arasında makyajlı ve makyajsız versiyonlarda. Burası da genel olarak kullanışlı bir kokpittir. Mesela iki tane torpido gözü vardır. Burada bir saklama alanı daha var. Çok geniş bir kapı içi cebi var. Uzun bir kapı içi cebi var daha doğrusu. Geniş değil. Çok uzun bir kapı içi cebi var. Mesela büyük şişeler sığmıyor buraya. Biraz daha geniş olabilirdi. Ve ikinci bir saklama alanı daha, küçük bir saklama alanı daha var. Belki cep telefonunuzu vesairenizi koyabilirsiniz. Vites kolunun önünde derince bir saklama alanı var. Çok pratik bir yer değil burası. Ama yine de bir sürü eşyanızı alacaktır herhalde. Bir U S B portu bulunuyor orada. Bir A U X girişi bulunuyor ve bir çakmak çıkışı bulunanlar arasında. Vites kolunun arkasında döneminde çok fazla bulunmayan güzel kullanışlı bardaklıklar var. Ee, rahatça kullanabiliyorsunuz ve onun hemen arkasında da ayar kapaklı bir ek saklama alanı daha bulunuyor. Belki arka tarafta ortak bile kullanılabilir bu saklama alanı. Genel olarak kokpit, iç mekan vesaire bunlarda durum böyle. Sürüş pozisyonu birazcık yüksektir otomobilin. Genel görüş açıları iyidir. A sütunu biraz geniştir. Ee, ama yüksek sürüş pozisyonunuz itibariyle de rahatça kullanacaksınız. Rahatça uyum sağlayacağınız bir otomobildir diyebiliriz herhalde Opel Mokka için. Sürüş bölümüne geçelim. Neler var neler yok. bir nokta altı litrelik atmosferik motor ve bir nokta dört litrelik turbo beslemeli benzinli motorlar bunlar. Bu motorlarla ilgili bir nokta altı litrelik motor biraz ağır kalır. Ağır kanlı kalır. Bu aracı kaldırmakta biraz ya da bu aracı performanslı bir şekilde ilerletmekte biraz sorun yaşar. Şehir içerisinde sorun yaşamazsınız ama uzun yolda vesairede sorun yaşayabilirsiniz. Pek hafif bir otomobil değildir Mokka. bir buçuk ton civarında boş ağırlığa sahiptir. Bu büyüklükte bir otomobil için ağırdır. Çünkü o dönemin bütün Opel modelleri olması gerektiğinden biraz daha ağır modellerdi. Biraz daha ağır otomobillerdi. Mokka'da da bunu yaşarsınız. Bu nedenle bir nokta altı litrelik motor çok iyi bir tercih olmayabilir. Ee, bir nokta dört litrelik turbo beslemeli motor güzel bir tercihtir. Ee, performans açısından istediğinizi verir. Otomatik şanzımanla, e, gayet uyumludur. Yakıt tüketimi yüksektir bu motorun. Bu nedenle zaten benzinli motorlar çok sık L P G'ye dönüştürülürler. Bu konuya dikkat etmeniz lazım. L P G uygulaması doğru yapılmış mı?
Bakımları doğru yapılmış mı? Motora hasar vermiş mi vermemiş mi? Mesela L P G'li bir versiyon alacaksanız bunlara da bakmanız lazım. İçinde bulunduğumuz örnekte bulunan bir nokta altı litrelik dizel motor en iyi seçenektir. E, Mokka ürün gamı içerisinde yüz otuz altı beygir güç, üç yüz yirmi Newton metre tork üretir. Bir önceki nesil, hatta Mokka'nın, e, bu motorun geliştirildiği zamanlarda bile iki litrelik motorlara ait verilerdi. Bunların tamamı çok başarılı bir motordur. E, bu motor sessizliği, titreşimsizliği, çekiş gücü, bunların hepsiyle sınıfındaki en iyi motorlardan, hacim sınıfındaki en iyi motorlardan bir tanesidir. Otomatik şanzımanla tercih ettiğiniz zaman ne yazık ki bu özelliklerin çoğunu göremezsiniz bu motorda. Çünkü otomatik şanzıman eski nesil bir otomatik şanzıman, G M raflarından alınmış, hidromatik olarak bilinen bir şanzıman var burada. Geçişleri biraz yavaştır. Yazılımdaki düzenlemelerle bir süre sonra biraz daha iyileştirildi. Geçiş hızları, e, ya da sürüşe uyumu, ama yine de modern şanzımanları gördükten sonra bu şanzımanın öyle çok da parlak olmadığını rahat bir şekilde anlıyorsunuz. Ve bir nokta altı litrelik dizel motorda biraz baltalar bu şanzıman yapısı nedeniyle, geçişlerdeki yavaşlığıyla, bazen de sürüşe uyum sağlayamaması nedeniyle ve overdrive'li bir şanzımandır. Ayağınızı gazdan çektiğinizde, e, olabildiğince devri düşürür, daha uzun bir oran seçer. E, devri olabildiğince düşürür. Bu sayede biraz yakıt tasarrufu elde etmeye çalışır. Otomobilin süzülmesini çalışır. Bugünkü, e, otomatik şanzımanlardaki boşa atma eylemi gibi bir eylem aslına bakarsanız bu, e, yine aynı amaç için kullanılıyor ama o zamanlar tork konvertörlerinin basınçlarını ayarlamak vesaire bu kadar kolay değildi ya da şimdiki gibi başarılamıyordu. E, ve o nedenle de overdrive'li şanzımanlar kullanılıyordu. Yakıt tasarrufu elde edebilmek adına. Bu da zaten aslında sürüşteki uyumsuzluğun temel nedenidir, temel kaynağıdır. Overdrive'e her geçtiğinde şanzıman siz tekrar gaza bastığınızda eski devrini bulmak için biraz vakit kaybeder. Bu da sürücüye gecikme olarak, tabii ki gecikme algısı olarak da dönecektir. E, durum böyle. Yakıt tüketimi konusu bir nokta altı litrelik dizelde şehir içerisinde kullanırken altı buçuk ile yedi litre arasını hedeflemeniz lazım motor iyi durumdaysa eğer, e, partikül filtresi tıkalı değilse eğer, bu çok önemli. Biraz önce anlattığım gibi buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. yüz kilometrede altı nokta yedi litre gibi bir tüketim mesela aklınızda bulunabilir dizel motor için. Şehir dışına çıktığınızda da altı litre gibi bir değer elde edebilirsiniz rahat bir şekilde, çok dikkat etmeden. Bu değerler bu aracın rakiplerinde kullanılan dizel motorlara göre yüksek değerlerdi. Boş ağırlık fazlası ve otomatik şanzımanın motoru baltalamasıyla birlikte bu değerler elde ediliyordu ve dediğim gibi biraz yüksek kalıyordu. Bu değerler rakiplerinde daha iyilerini bulmak mümkün oluyordu. Performans açısından da bu arada rakiplerinden daha iyiydi. Mesela Hyundai, Kia motorları en yakın güç seviyesine, güç çıkışına sahip motorlardı. Ama onlardan daha rahat bir şekilde gücünü hissettiriyordu buradaki motor.
Motor şanzımanla ilgili durumlar böyle. Sürüş önde MacPherson, arkada torsiyon çubuğu geliyor. Sert ayarlanmış bir otomobil bu. Yüksek yapısı nedeniyle e, bu sertliğine katlanmanız gerekiyor. Darbe, sönümleme ve filtreleme becerisi neredeyse hiç yoktur. Özellikle ilk döneme ait Mokka'lardan bir tanesini satın alırsanız, iki bin on iki civarındaki e, Mokka'lardan bir tanesini satın alırsanız süspansiyon sistemleri onların daha da kötüdür. Üretim içerisinde bazı parçaların değişimiyle süspansiyon sistemi ileriye taşındı biraz. Biraz daha Avrupalı keyiflerine uygun hale getirildi. Bu örnekler daha iyi bir seçim olacaktır yani konfor açısından. Yine de çok konforlu olamıyor hiçbir zaman Opel Mokka. Madalyonun öbür tarafında dinamik sürüş açısından iyi beslenmiş bir otomobildir. Direksiyonu mesela hassastır. Ee, genel olarak viraj kabiliyeti iyidir böyle bir otomobil için. Yerden yüksek ve yüksek tavanlı bir otomobil için. Dinamik sürüşe biraz daha önem vermişler. Sonuçta bu yüksek araçların devrilmemesi, takla atmaması lazım. Ee, ağırlık merkezini yükselttiğinizde böyle bir tehlike ortaya çıkar. Bundan kaçınmak için de üreticiler dinamik sürüşe biraz daha fazla önem vermiş otomobiller geliştiriyorlardı. O dönemde artık elektroniklerin katkısıyla, yeni şasi teknolojileriyle birlikte tabii ki daha konforlu crossover'lar, S U V'lar da şu anda satışta bulunuyorlar. Genel olarak durumlar böyle. Opel Mokka ile ilgili olarak size anlatmam gereken başka bir konu var mı diye düşünüyorum ama durumlar üç aşağı beş yukarı böyle. Sonuca bağlayacak olursak Opel Mokka için güzel bir seçenek. Özellikle aile kullanımı için çok çok iyi bir seçenek olabilir. Buradaki dizel motorlu, otomatik şanzımanlı versiyonu tercih ederseniz muhtemelen beklentilerinizin çoğunu rahat bir şekilde karşılamış olacaksınız. Partikül filtresi sadece dikkat etmeniz gereken konu. Çok yüksek kilometreli e, versiyonlarda varsa eğer motorunuzda triger kayışına dikkat etmeniz gerekiyor. Triger kayış değişim zamanına dikkat etmeniz gerekiyor. üç aşağı beş yukarı durumlar böyle. Güzel bir seçenek, kullanışlı bir seçenek. Arka koltukları gayet iyi. Bagaj yeter yetmez orasını size bırakıyorum ama bu sınıfta, bu büyüklükte bir araçtan bulup bulabileceğiniz bagaj da zaten dört yüz on dört yüz yirmi litre civarında bir hacim olacaktır. Burada da üç yüz elli litre civarında bir bagaj elde ediyorsunuz. Durumlar böyle. O zaman sanırım benden bu seferlik bu kadar. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.